Merhaba arkadaşlar. Güç kaynağımızın yani power supply'imizin iki yüz yirmi volt katını güçlendirmesini tamamladım. Bunun da bir videosunu çekeyim istedim. Hem size yardımcı olur babında. Güç kaynağımızın modeli bu. üç yüz wattlık bir güç kaynağı. Haliyle tozlu, kullanılmış bir güç kaynağı. Ben bu güç kaynağına para verip de satın aldım. Ama videonun sonunu takip ederseniz ne olacağını söyleyeceğim size bu güç kaynağını. Artı bir güç kaynağı daha var aynısından. Bu iki güç kaynağı da aynı, aynı model üç yüz wattlık güç kaynağı. Bunların ikisini de modifiye edeceğiz. Siz de göreceksiniz nasıl yaptığımı. Tekrar etmek gerekirse iki yüz yirmi volt katını modifiye ettim. Yani kondansatör ve diğer parçalarının birçoğunu değiştirdim. Şurada görüyorsunuz sarı bir parça var. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bu parça bu şekilde kapı menteşesi arkadaşlar. Siz de görün. Kapı menteşesi alüminyum plaka bu. Soğutucu olarak bunları kullanıyorum. Çünkü bunlar ucuz parçalar. Bu soğutucu yeterli olmayacağını bildiğim için, yani güç bindiğinde yeterli olmayacağını bildiğim için haliyle böyle alüminyum menteşe kullanıyorum. Şimdi iki yüz yirmi volt katını bitirdik. Sıra geldi on iki volt, beş volt, üç volt katını modifiye etmeye. Ben haliyle burada görmüş olduğunuz büyük kondansatörler on volt iki bin iki yüz mikrofaradlık kondansatörler. Hem üç volt hem beş volt katını güçlendirdim burada bunları değiştirerek. Ayrıca buradan böyle bir patlak kondansatör çıktı. Yine aynı şekilde on iki volt katını da güçlendirdim. Şu kondansatöre dokunmadım. Yanına on altı volt üç bin üç yüz mikrofaradlık kondansatör yerleştirdim. Şimdi bu on iki volt katını güçlendirmeye geçelim arkadaşlar. Bunu sökeceğiz. Daha sonra buna da soğutucu blok ekleyeceğiz.
on iki volt katını da hallettik. Kapı menteşesi soğutucularını taktık. Güçlendirmesini yaptık. Şimdi bu şekilde bir çalıştıralım. Her zaman diyorum, bu tür işlerde kademe kademe işlem yapın. Önce kontrol edin çalışıp çalışmadığını. Çalıştırıyorum. Test ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bir sorun yok. Şimdi sıra bu fanı temizleyelim. Bir de led ışık takalım buna.
Evet arkadaşlar, fanımızın ışıklandırmasını da yaptık, bitirdik. Şu anda tüm işlemler bitti. Test etmeye hazır. Ayrıca son olarak ekran kartı için P C I Express güç kablosu da ekledim ben. iki adet altı artı iki sekiz pin güç kablosu da ekledim güç kaynağına. Bu da tamam. Şimdi bunda her şey tamam. Bu şekilde bir test edelim bağlantı yapıp. Evet arkadaşlar, bu iş tamam. Bitti. Şimdi bu güç kaynağımıza bir numara ekleyelim. Bir nolu P S U. Bu bir nolu P S U'muz arkadaşlar. Bunun işi tamam. Şimdi bir şeyden bahsedeyim. Bu güç kaynağını modifiye ettik. Tabi ufak tefek bazı şeylerini anlatmadım size. Eğer merak ediyorsanız diğer videolarımda bunların detayları var arkadaşlar. Bunları hızlı geçtim. Video sıkıcı oluyor diyorsunuz. Bu yüzden bunları hızlı geçtim. Diğer tüm bilgiler, ne yaptım, ne ettim hepsi diğer videolarımda var. Bu test işleminde bu görmüş olduğunuz üç yüz wattlık güç kaynağı bakalım bize kaç watt verecek. Onu göreceğiz hep birlikte.
Modifiye ettiğimiz bir nolu P S U'yu bağladık. İki ekran kartımız var. Crossfire. Anakartımız bin üç yüz altmış altı soket. Üzerinde sanal on iki çekirdek işlemci var. yirmi dört gigabayt RAM'imiz var. Bu şekilde hazır test etmeye. İkinci P S U'muz bu arkadaşlar. Şimdi ikinci P S U'muza baktığımızda bu hiç açılmamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mühür etiketi bile üzerinde duruyor. Bu da aynı model. üç yüz wattlık bir güç kaynağı. Bunu da modifiye edeceğiz. Hemen işlemlere başlayalım.
Evet arkadaşlar, iki nolu P S U'muzu da, yani güç kaynağımızı da modifiye ettik, tamamladık, bağlantılarını yaptık, bitirdik arkadaşlar. Bunu test edelim, bakalım çalışıyor mu?
Evet arkadaşlar, bu da çalışıyor. Bunu da tamamladık. Şimdi bunun üzerine de yazalım. Buna da iki nolu P S U diyelim. iki nolu P S U. Bu da tamam. Şimdi bunları test edeceğiz. Birincisini bitirdik. İkincisini de bitirdik. Bunların testlerine hep birlikte bakalım. Bakalım biz ne yapmışız? Bu üç yüz wattlık güç kaynağından ne elde etmişiz? Hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir nolu P S U'muzu, yani güç kaynağımızı, power supply'mizi bu sisteme bağladık. Ne var bu sistemde? Sanal on iki çekirdekli X beş bin altı yüz yetmiş işlemci bulunmakta. Anakartımız bin üç yüz altmış altı soket. Profesyonel anakart. Bu görmüş olduğunuz ekran kartı Sapphire R X beş yüz seksen. Bu da Sapphire R X dört yüz yetmiş. Yani bu şekilde Crossfire çift ekran kartı birlikte çalışacak. Bunu da belirteyim. Şuraya da bizim wattmetremizi yerleştirdim. Şimdi wattmetremizden değer alacağız arkadaşlar. Yani bize yüke bindiğinde kaç watt verecek? Güç kaynağımız üç yüz watt arkadaşlar. Modifiye ettik, güçlendirdik. Bakacağız birazdan oyuna girdiğimizde. Sistem bilgilerine şöyle bir göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi on iki çekirdek olarak gözüküyor işlemcimiz. yirmi dört gigabayt RAM'imiz var. X beş bin altı yüz yetmiş. Sistem bilgileri bunlar arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi oyuna bir giriş yapalım. Daha sonra değerlendirelim arkadaşlar sonuçları. Oyunumuzu açtık arkadaşlar. Güç kaynağımız hazır. Şu anda üç yüz on dört watt çekmekte bu güç kaynağı. Yani kendi limitinin şu anda bile üzerinde. Bir zorlayalım bakalım bize ne değer verecek. Şimdi çözünürlüğü bir K'ya aldım. Watt metremiz de hazır. Bu şekilde deneyelim bakalım bize ne sonuç verecek.
Şu anda yüke bindi. dört yüz seksen watt çektiği şu anda. Biraz daha zorlayalım. Bunu iki K'ya alıyorum arkadaşlar çözünürlüğünü. Deniyoruz arkadaşlar. beş yüz seksen sekiz watt, altı yüz watt arkadaşlar. Şu anda stabil beş yüz watt. Bu üç yüz watt arkadaşlar. Bu güç kaynağı üç yüz watt'tı. altı yüz watt'ın üzerine çıktı. Siz de gördünüz. Şu anda iki K çözünürlüğünde. Şimdi bu birinci güç kaynağımızdan almış olduğumuz watt değerleriydi arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Şimdi diğer şu iki nolu P S U güç kaynağını da deneyelim. Bu bir nolu P S U'ydu. Evet arkadaşlar. iki nolu P S U'muzu, power supply'imizi, güç kaynağımızı hazırladık. Anakartımıza taktık. iki adet ekran kartımız var. Crossfire destekli. İşlemcimiz sanal on iki çekirdekli. Gördüğünüz gibi wattmetremiz de hazır arkadaşlar. Bir nolu P S U'muz burada arkadaşlar. Bunun testini yaptık. altı yüz wattın üzerini gördük. Aynı şekilde bu görmüş olduğunuz iki nolu P S U altı yüz wattın üzerine çıkacak mı? Test edelim arkadaşlar. Hemen ekran çözünürlüğümüzü artıralım. Önce bir K çözünürlüğünü aldım. Güç kaynağımız hazır. Wattmetremiz hazır. Sistem hazır. Bir deneyelim. Bu şekilde beş yüz yirmi altı beş yüz yirmi beş watt gördük. yirmi dokuz watt, hatta beş yüz otuz watt. Tamam. Bunda sorun yok. Her şey normal çalışıyor. Stabil dört yüz altmış dört dört yüz yetmiş watt değerinde. Şimdi iki K çözünürlüğünü alalım. Zorlayalım biraz daha. altı yüz wattın üzerini göreceğiz mi? İstediğimiz değer bu. Yani yüzde yüz kapasiteye çıkabilecek miyiz? Her şey tamam. Gördüğünüz gibi iki K çözünürlüğü aldım. Test ediyorum arkadaşlar.
Biraz daha zorlayalım. Çarpı iki yapalım ayarlardan. Şimdi bu şekilde bir daha deniyoruz. altı yüz seksen dokuz wattı gördük arkadaşlar. Yani iki katına çıkartmış olduk. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördünüz tüm sistemi. Yani yüzde yüz kapasiteyi bulmuş olduk. yüzde yüz kapasiteye çıkmış olduk arkadaşlar. Bunu deneyen yok bu şekilde. Bunu bu şekilde gösteren yok. Onu da belirteyim. Bu iş tecrübe işi arkadaşlar. Yine bahsedeyim. Tecrübenin kitabı yoktur. Ya da kitabı varsa ben görmedim. Bana söyleyin arkadaşlar. Burada yapmış olduğum iş üç yüz wattlık güç kaynağının iki katı kapasitesine çıktığını göstermek arkadaşlar. Aynı işlemi daha önceki bir videomda da yapmıştım arkadaşlar. Bu uygulamanın aynısını yapmıştım. Bu videomu da seyredin mutlaka. Orada da bilgiler var, detaylar var. Sanal on iki çekirdekli işlemcimiz ve iki adet ekran kartımız ile bu testleri tamamladık. Bitirdik arkadaşlar. Bu iki güç kaynağını İzmir'de samimiyetine güvendiğim, samimi gördüğüm iki kardeşim, arkadaşıma hediye edeceğim. Son olarak bundan da bahsedeyim istedim. Değerli arkadaşlar, samimiyet sadece kelime anlamı olan bir şey değildir. Samimiyet maalesef günümüzde yok ettiğimiz, unuttuğumuz, dikkate almadığımız bir değerdir arkadaşlar. Maalesef İzmir'deki kardeşlerime bu iki P S U'yu, güç kaynağını hediye ediyorum arkadaşlar. Bunlarla beraber bu kristal osilatörleri de kardeşimin birine hediye edeceğim İzmir'deki. Ayrıca bu ölçü aleti, kaliteli ölçü aletini de hediye edeceğim. Emek veren, çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan kardeşlerime her zaman değer vermişimdir. Yeter ki özveri, emek versin, bir şeyler yapmaya çalışsın. Aslında bunlar anlatılmaz arkadaşlar ama yeri geldiğinde de anlatmak gerekiyor. Birileri ibret alsın, örnek alsın diye anlatmak gerekiyor. Umarım bundan dolayı da beni anlayışla karşılarsınız.
Umarım bu videolardan feyz alıp sizler de elinizdeki güç kaynaklarını bu şekilde güçlendirebilir ve yeni nesil ekran kartlarında kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Zaten amacım da bu. Bu videoları yayınlamamdaki sebep de budur arkadaşlar. Benim yapmam değil, önemli olan sizlerin yapmasıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azim ve kararlılıkla bu yapılabiliyor, başarılabiliyor. Siz de gördünüz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.